Herkese selam. Bugünkü konumuz e, Laplace dönüşümleri arkadaşlar. Kitabınızda da altıncı chapter'da yer alıyor. Bizim için çok önemli bir konu çünkü sınavınızda minimum otuz puan, maksimum da elli puan olmak üzere e, Laplace dönüşümü soruları olacak. Her sene minimum otuz puan soruyorlar. Şimdi konsept yeni olduğu için başta anlamakta zorluk çekebilirsiniz. O yüzden ben e, içeriği şöyle dizayn ettim arkadaşlar. Önce Laplace dönüşümünü nasıl yapıyoruz onu öğreteceğim. Daha sonra Laplace dönüşümü bizim için diferansiyel denklemleri çözmede ne işe yarıyor onu göreceğiz. Yani ilk önce aslında hani türev almak gibi düşünün. Mesela türevin yorumlarını düşünün. E, türevin asıl değerli olan kısmı tabii maksimum minimum problemleri değil mi? Yani sonuçta türevi niye alıyoruz? Herhangi bir fonksiyonun artan ya da azalan olduğunu ya da maksimum noktasını ya da minimum noktasını bulmak için. Ama ondan önce tabii e, türev alma kurallarını bilmek gerekiyor. Şimdi Laplace transform'da da aynısını yapacağız arkadaşlar. Önce Laplace transform operatörünü e, nasıl kullandığımızı ve bunu da bir fonksiyon gibi göreceğiz birazdan. Tanımının ne olduğunu, e, işlemlerinin nasıl yapıldığını göreceğiz. Daha sonra Laplace transform'u e, kullanmayı öğrendikten sonra, yani bir makine gibi düşünün. Bu makineyi nasıl kullanacağımızı öğrendikten sonra ne işe yaradığını anlatacağım. O yüzden lütfen ilk kısmını sanki türevi almayı öğrenir gibi dinlemenizi istiyorum. Şimdi hemen konu anlatımına geçelim. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar Laplace dönüşümü aslında e, bir operatör, fonksiyon gibi bir operatör. Bu operatörün tanımı da arkadaşlar aynen burada. Mesela bizim bir fx fonksiyonumuz var. Tamam mı? Bir ft fonksiyonumuz var. Bu ft fonksiyonunu biz L gibi bir operatörün içine soktuğumuzu düşünün. Yani bir tane makineniz var. Bunun içerisine siz fonksiyon atıyorsunuz arkadaşlar. T'ye bağlı bir fonksiyon atıyorsunuz. Karşılığında da S'ye bağlı başka bir fonksiyon alıyorsunuz. Bunun nedeni de diferansiyel denklemleri çözmede bize yardımcı olması. Bazen öyle fonksiyonlar oluyor ki biz zaten bunları ileride dediğim gibi anlatacağım. Öyle fonksiyonlar oluyor ki bunları t'ye bağlıyken almak çok zor oluyor. Ama bu fonksiyonu Laplace transform dönüşümü yapıp başka s'ye bağlı bir fonksiyonu dönüştürdüğünüzde işlemler kolaylaşıyor. Şimdi Laplace transform'un arkadaşlar tanımı da şu. Ee, biz bir f fonksiyonunu Laplace dönüşümünün içine soktuğumuz zaman arkadaşlar buradaki operatörün içine sokuyoruz. Yani yapacağımız şey şu olacak hep. Sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st çarpı fonksiyonu yazıyoruz buraya ft olarak integralin içerisine ft çarpı dt diyoruz. Şimdi siz bu integrali aldığınız zaman arkadaşlar sıfırdan sonsuza sonucunda s'e bağlı bir fonksiyon çıkacak. Yani buradaki değişkeniniz t iken bu operasyondan sonra şuradaki ifadenin içine girdikten sonra s'ye bağlı bir fonksiyon elde edeceğiz. Yani fonksiyonumuzu dönüştürmüş olacağız. Şimdi nasıl olduğunu görmek için hemen örneklerle başlayalım. Öncelikle aşağıdaki ifadelerin Laplace, yani aşağıdaki fonksiyonların Laplace dönüşümünü almamızı istiyor. Başlayalım arkadaşlar. İlk fonksiyonumuz ft eşittir bir. O zaman hemen bunu operatörümüzün içine sokuyoruz. Diyoruz ki sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st Çarpı ft fonksiyonumuz burada bir arkadaşlar. O yüzden buraya da gelip hemen çarpı bir diyorum. Çarpı dt. Şimdi tek yapmamız gereken şey buradaki ifadenin integralini almak. Şimdi elimizde integral sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st varsa buradaki s ifadesi arkadaşlar şu anda e, bir değişken ama biz içeride dt'ye göre integral aldığımız için sanki bu s ifadesi sabitmiş gibi düşünüyoruz. Sanki üç, beş, yedi gibi bir rakammış gibi düşünüyoruz. O yüzden bu ifadenin integrali de e üzeri eksi st bölü eksi s'dir arkadaşlar. Yani aslında e üzeri eksi üç t'nin ben size integralini alın deseydim e üzeri eksi üç t bölü eksi üç derdiniz. Buradaki ifademiz s olduğu için aşağıya da normal gelip s'yi aldım. Yani bir şeyi değiştirmedim. Şimdi bu ifadenin integralini hesaplayalım birlikte arkadaşlar. Yani bu sonsuzdan sıfıra sonuçta bizim ifademiz. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, öncelikle sonsuzu şuradaki ifadede t yerine yazarsanız ne olur? Aslında biz bu ifadeyi şöyle de yazabiliriz değil mi? bir bölü eksi s çarpı e üzeri st formatında da yazabiliriz. Çünkü buradaki eksi var. Buradaki eksiden kurtuldum. Bunu böyle yazdım. E şimdi arkadaşlar burada t'yi sonsuza gönderirseniz, t burada sonsuza giderse şuradaki ifade sonsuza gider. O zaman bir bölü sonsuz ifadesinden bu ifade sıfır olur. Yani sonsuza gönderdiğinizde t'yi bu ifade sıfır olur arkadaşlar. O zaman bir de e, alt sınıra bakmamız lazım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksiyle çarpıyoruz buradaki ifadeyi alt sınırı yerleştirmek için. Eksi. E, burada da eksi vardı. O zaman ifademiz artı oldu. E üzeri eksi st bölü s oldu. Burada t gördüğünüz yere gelip sıfır yazarsanız yukarısı bir olur arkadaşlar. E üzeri sıfırdan bir, aşağısı da s olur. Yani bizim e, bir fonksiyonumuzun bir fonksiyonunu Laplace dönüşümüne soktuğunuzda elinize f s adında yeni bir fonksiyon geliyormuş. Söylediğim gibi bakın bu s'ye bağlı yeni bir fonksiyon olmuş oldu. Bunu hemen buraya yazacağız. Bunlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Bir defteriniz varsa bunları lütfen not edin. Buradaki dönüşümümüzün sonucu şuradaki L F T dediğimiz ifade bir bölü S olmuş oldu. Şimdi hemen bir sonraki fonksiyona bakalım. Eğer fonksiyonumuz t olsaydı ne olacaktı? Yine sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st çarpı bu sefer ft fonksiyonu yerine buradaki ft yerine gelip t'yi yazacağız arkadaşlar. Çarpı d dt diyeceğiz. Şimdi biz bu ifadenin arkadaşlar şöyle düşünün. Yine s bizim için bir sayı olduğunu hayal edin başta. Diyelim ki üç olsaydı ne diyecektik? Mesela e üzeri eksi üç t çarpı t'nin integralini alın deseydim kısmi integrasyon uygulayacaktık. Kısmi integrasyonda da ne yapıyorduk arkadaşlar? Bizim bir kuralımız vardı. Diyorduk ki L A P T Ü kuralımız vardı. L A P T Ü neydi? Logaritma, ark fonksiyonları, ters trigonometrik fonksiyonlar, polinom fonksiyonları, trigonometrik fonksiyonlar, üstel fonksiyonlar. E burada o zaman bizim için ilk gelen hangisi? Yani bunları sınıflandırırsanız bu t ifadesi E, polinom fonksiyondur. E üzeri eksi üç t dediğimiz ifade de üstel fonksiyondur. Tabii bizim burada yapacağımız işlemde bu üç t değil. Burası eksi st. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce polinom geldiği için buraya bir yazıyorum. Buraya da iki yazıyorum. birin altına polinom fonksiyonumuz olan t'yi yazıyorum. ikinin altına da e üzeri eksi st yazıyorum. Sol tarafın sıfır olana kadar türevini alıyorduk arkadaşlar. T'nin birinci türevi birdir. birin türevi de sıfırdır. Sağ tarafında integralini alıyorduk. Bu ifadenin integrali e üzeri eksi st bölü eksi s idi. Bir kere daha integral alırsanız e üzeri eksi st bölü s kare olur. Niye? Çünkü aşağıya bir daha eksi s ile çarparsanız e, şuradaki s kare ifadesini bulursunuz. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle bir çapraz çarpım yapıyorduk. Bu ifadeyi artı, bu ifadeye de eksi deyip integralimizin sonucunu buluyorduk. Kısmi integrasyonda böyle bir işlemimiz vardı. O zaman burada çarpma işlemini yaparsanız arkadaşlar şuradaki t ile şuradaki ifadeyi çarparsanız elimizde t çarpı eksi de var burada aşağıda. T eksi t çarpı e üzeri eksi st bölü s ifadesi. Bir dakika, e bölü s ifadesini bulmuş olduk. Bir de burada eksi ifadesi var arkadaşlar. Bu sefer de bir ile bu ifadeyi çarparsanız yine eksi bir çarpı e üzeri eksi st bölü s kareyi bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar tek yapacağımız şey buradaki ifadeyi sıfırdan sonsuza göndermek. Çünkü niye? Bizim Laplace transformumuzda hep sıfırdan sonsuza var. Şimdi arkadaşlar yine sonsuza gönderirseniz bu ifadeleri farkındaysanız yine az önceki sorudaki gibi buradaki e üzeri eksi st'yi biz şunu eksi t bölü s çarpı e üzeri st gibi yazabiliriz. Şimdi bu ifadeyi limit t'yi sonsuza gönderirseniz aşağıdaki e üzeri st ifadesi yukarıdaki t ifadesinden çok daha hızlı büyüyecek. Burada dominant term, yani aşağıdaki e üzeri st ifadesi yukarıdakini domine edecek. Yani buradaki ifademiz yine sıfıra yakınsayacak. Aynısı burası için de geçerli. Buradaki ifadeyi de aslında bir bölü s kare çarpı e üzeri st yazarsanız limit t'yi sonsuza gönderirseniz aşağısı sonsuz olur. Yukarısı bir olduğu için burası da sıfır. Yani ifadeyi sonsuza gönderdiğinizde buradaki iki ifademiz de sıfıra gidiyor arkadaşlar. O zaman bir de alt sınıra bakacağız. Alt sınıra bakarken ne yapıyorduk integrali? Önce eksiyle çarpıyorduk. Eksiyle çarparsanız burası artı olur, burası artı olur. Şimdi t gördüğümüz yere sıfır yazacağız arkadaşlar. T gördüğünüz yere sıfır yazarsanız burada t ifadesi olduğu için sıfır çarpı buradaki ifadeden burası bir kere gider. Yani bundan hemen kurtulduk. Buna artık ihtiyacımız yok. Buradaki ifadede t gördüğünüz yere sıfır yazarsanız arkadaşlar yukarısı e üzeri sıfırdan bir olur. Aşağısı da s kare. Yani bizim buradaki Laplace dönüşümümüz t içinde bir bölü s kare fonksiyonu veriyormuş. Bakın yine s'ye bağlı bir fonksiyon bulmuş oldum. Bu da bizim için çok önemliydi.
Şimdi bunu da siliyorum. Bu ifade bir olduğu zaman bir bölü S'yi veriyordu. T olduğu zaman bir bölü S kareyi veriyordu. Şimdi t kareye bakalım. T kare için aynı işlemi yaparsanız sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st çarpı t kare derseniz dt, yine kısmi integrasyon yapacağız. Niye? Çünkü bu da bir polinom fonksiyon. Hemen gelip buraya bir ve iki yazıyorum. T, t kareyi buraya yazıyorum. Birinci türev iki t, ikinci türev iki, üçüncü türev sıfır. Bakın sıfıra ulaştık. Sağ tarafta integral almaya başlayacağız. E üzeri eksi st. Birinci integral e üzeri eksi st bölü eksi s. İkinci integral şunun karşılığına gelen integral yani. E üzeri eksi st bölü s kare. Üçüncü integral bunun karşılığına gelen e üzeri eksi st bölü eksi s küp oldu arkadaşlar. Bir şey değişmedi. Şimdi yine kısmi integrasyon işlemi yapacağım. Şuradaki ifadeyle bunu çarpıp artı diyeceğim. Buradaki ifadeyle bunu çarpıp eksi diyeceğim. Buradaki ifadeyle bunu çarpıp artı diyeceğim. Bir artı bir eksi kuralını e, gözetiyorduk. O zaman bu çarpma işlemini yaparsanız t kare çarpı e, buradaki şuradaki ifadeden eksi e üzeri eksi st bölü s ifadesi var elimizde. Sonra diğer ifade şuradaki iki t ile şu fonksiyonu çarparsanız arkadaşlar eksi iki t çarpı e üzeri eksi st bölü s kareyi bulursunuz. Son işlemimizde buradaki iki ile bunu çarpacağız. Ortada artı var ama burada da eksi olduğu için yine öne eksi düşecek. Eksi iki çarpı e üzeri eksi st bölü s küp ifadesini bulmuş olacağız. Bu integrali de almış olduk. Şimdi tek yapacağımız şey sıfırdan sonsuza göndermek buradaki değerleri. Çünkü belirli integral çözüyoruz burada. Sıfır, sonsuzdan sıfıra. Şimdi arkadaşlar aslında her seferinde aynı mantığa gelecek. Ee, yerini sonsuz buradaki ifadelerde sonsuz ifadesini gelip t yerine yazdığınızda burası yine sıfıra gidecek. Çünkü e üzeri eksi st hep e, fonksiyonu sıfıra götürüyor. Burada da o var, burada da o var. O yüzden sonsuz koyarsanız bütün ifadeler sıfır olur. E, şimdi bir de aşağıdaki sınırı koymamız gerekiyor. O zaman her tarafı önce eksiyle çarpmamız lazım. Burası artı oldu, burası artı oldu, burası artı oldu. Şimdi t gördüğünüz yere sıfır yazarsanız arkadaşlar burada t kare var. Sıfırın karesi sıfırdır. Bu ifade gitti. Burada iki t'deki yine t ifadesi var. sıfır yazarsanız t yerine bu ifade de gitti. O zaman geriye ne kaldı arkadaşlar? Şurada elimizde eksi s, e üzeri eksi st'de t sıfır olursa e üzeri sıfır olur. O da bir demektir. O zaman bu ifademiz iki bölü s küp olmuş oldu. Bunu da bulduk. Bunu da yazalım. Normalde yani her seferinde böyle tek tek yapmayacağım ama e, olayın mantığını anlamanız çok önemli. Laplace transform nedir? Bunu öğrenmek için. Şimdi bu ifademizin Laplace transformu da iki bölü s küp olmuş oldu. Birazdan zaten bir pattern yakalayacağız. O yüzden son kez çözüyorum. Bir de t küpü göstermek istiyorum. Bundan sonrasıyla ilgili biz zaten yorum yapacağız. Yine integral sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st çarpı t küp çarpı dt. Yine polinom fonksiyonumuz var. Buraya bir yazıyorum. Buraya iki yazıyorum. Burada t küp var. üç t kare var. altı t var. altı var. sıfır var. E üzeri eksi st eksi e üzeri eksi st bölü s.
E üzeri eksi st bölü s kare, şuna denk gelen ifade, kötü yazıyorum her zamanki gibi. Eksi e üzeri eksi st bölü s küp. Son olarak bunun karşısına gelen ifade de e üzeri eksi st bölü s üzeri dört olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi burada yine bir artı bir eksi bir artı bir eksi yaparsanız şuradaki ifade artı, buradaki ifade eksi, buradaki ifade artı, buradaki ifade eksi olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi burada birazdan yine farkındaysanız sıfırdan sonsuza göndereceğim. Bir kere zaten sonsuza gönderdiğim bütün ifadeler hepsinin içerisinde e üzeri eksi st olduğu için sıfıra gidecek. O yüzden sonsuzla ilgilenmiyorum. Sonra buradaki ifadelerin hepsini e, ne yapacaktık? Eksiyle çarpacağız. Sonra da sıfırı koyacağız. Bakın buradaki ifadenin içerisinde t küp var. O yüzden buradaki şuradaki yapacağım çarpım işleminin sonucu her şekilde sıfır olacak. Burada da t var. Bu da sıfır olacak. Burada da t var. Bu da sıfır olacak. O zaman bir tek geriye şurada gördüğünüz altı çarpı e üzeri eksi st bölü şu ifade kalıyor. Yani altı çarpı e üzeri eksi st bölü s üzeri dört ifadesi kalıyor arkadaşlar. Burada t'yi sıfıra gönderirseniz ifademiz şurası bir olacağından dolayı altı bölü s üzeri dört olur. Şimdi arkadaşlar artık bir pattern yakaladık. Yani burada bu tarz fonksiyonların e, biz e, Laplace dönüşümünün ne olacağını artık tahmin edebiliriz. Mesela nasıl tahmin edeceğiz? Şimdi ben size deseydim ki ft fonksiyonumuz e, t üzeri yedi. Şimdi artık buradan bizim bunun Laplace transformunun ne olduğunu bulabiliyor olmamız lazım. O da şöyle arkadaşlar. Şimdi siz aslında fark ettiyseniz burada bir var, burada bir var, burada iki var, burada üç var. Aslında bu bir faktöriyel. Yani buradaki altıyı iki çarpı üç diye yazabilirsiniz. O yüzden buradaki ifadede t üzeri yedide de biz şunu fark etmemiz lazım. Birinci terim için, yani x üzeri sıfır için farkındaysanız yukarıda sıfır faktöriyel var. O birdir. X üzeri bir için yukarıda bir var. Yani bir faktöriyel. X üzeri iki için, yani buradaki ifade için iki faktöriyel. X üzeri üç için üç faktöriyel. O zaman biz buradaki Laplace transform'un Laplace transform t üzeri yedinin direkt yedi faktöriyel bölü aşağıda da s üzeri yedi olduğunu hızlıca bulabiliriz arkadaşlar. Bu da bizim için çok önemli bir genelleme. Ama en azından bir Laplace transform işleminin nasıl yapılacağını görmüş olduk. Şimdi hemen bir sonraki sayfamızla devam edelim arkadaşlar. Buradaki ifadelerin Laplace transform'undan alalım. Çünkü bunlarda hep definition'ı kullanacağım. Bu videonun en önemli amacı bu. Laplace transform nedir? Şimdi burada yine aşağıdaki parçalı fonksiyonların Laplace transform'unu almamızı istemiş. Alalım arkadaşlar birlikte. Şimdi bizim Laplace transformumuz neydi arkadaşlar? Sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st çarpı ft dt idi değil mi? Şimdi buradaki ft fonksiyonu parçalı olduğu için biz burada bir tane, yani gelip buraya mesela ben bir yazsam yanlış olur. Çünkü fonksiyon sadece sıfır ile üç aralığında bir değerinde. E sonra t üç olduğu zaman k değerinde, sonra da sıfır değerinde. O zaman bizim burada yapmamız gereken şey parçalı bir ifade bulmak. Parçalı ifadeyi de nasıl yazacağız arkadaşlar? Şöyle. Öncelikle sıfır ile üç arasında, yani biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz değil mi? sıfır integral sonsuza kadar şuradaki sınırları sıfırdan üçe E üzeri eksi st çarpı ft deyip artı üçten sonsuza kadar e üzeri eksi st çarpı ft diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şey değişmedi. Bakın yine sıfırdan başladınız, üçe gittiniz, sonra üçten de sonsuza gittiniz. Yani bir şey değişmedi. Bu ifadeyi e, hatırlıyorsanız eğer integral alma, yani parçalı fonksiyonlarda integral nasıl alınıyor hatırlıyorsanız yöntem bu arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız şey aslında çok basit. Şöyle arkadaşlar, Laplace transformu bulmak için birincisi biz şunu biliyoruz ki fonksiyon üç değerinden sonra hep sıfır alıyor. O yüzden buradaki ft yerine sıfır yazarsanız bir kere burası gidecek. Şuradaki ifade gidecek. Bundan kurtulduk. Çünkü yani istediğinizi yazın, içeride zaten integralin içerisi sıfır olduğu için bu integralin sonucu her şekilde sıfır çıkmak zorunda. Şimdi sıfırdan üçe kadar da integralimiz birmiş arkadaşlar. Bunu o zaman buradaki ft yerine gelip bir yazmanız gerekiyor. Bu ifade ne olacak o zaman arkadaşlar? sıfır ile üç arası integral e üzeri eksi st çarpı bir dt olacak. E biz bu ifadenin integralinin ne olduğunu biliyoruz. E üzeri eksi st bölü e, s, özür dilerim. E üzeri eksi st bölü eksi s olacak. E bu ifadeyi de biz üçten sıfıra göndereceğiz. Önce t gördüğünüz yere üç yazarsanız birinci ifademiz arkadaşlar e üzeri eksi üç s bölü eksi s olur. Eğer ifadede t gördüğümüz yere üç yazarsak. Sonra bir de alttaki sıfır yazmamız lazım. Ondan sonra da eksi dememiz gerekiyor. Burada t gördüğünüz yere sıfır yazarsanız ifademiz ne olacak? Eksi bir bölü s olacak. Buradan da eksi eksi daha artı olmuş oldu. O zaman bu ifade ne arkadaşlar? E üzeri eksi üç s bölü s eksi var. bir bölü s de burada var. Bu bizim Laplace transformumuz olmuş oldu. Şimdi diyeceksiniz ki Doruk tamam güzel parçalı fonksiyonda buraya baktın. Buraya baktın. Tahminen hepiniz şunu düşünüyorsunuz. E bu k değeri ne oldu? Bunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Çünkü integral alırken fonksiyon düşünün. Şöyle bir fonksiyon var. Böyle gidiyor. Sonra k değerinde zıplama yapmış olsun. Şöyle gittiğini düşünün. Sonra o noktadan sonra, çünkü bu fonksiyonda böyle sadece üç değerinde bir değeri alıyormuş. Ondan sonraki bütün değerler için de başka bir değeri aldığını düşünün. Şimdi integral almak demek nedir? Alan almak demektir değil mi? Yani integral aldığınızda buraya hesaplarsınız. E bu noktadan sonra integral hesaplarsanız da buraya hesaplarsınız. Sadece belirli bir noktada fonksiyonun burada olması bizim için bir şey değiştirmez. Çünkü bir noktanın integrali sıfırdır. Yani noktanın alanını bulamazsınız. O yüzden oradaki eşitliğin bizim için hiçbir önemi yok. Aklınızda eğer böyle bir soru varsa da bunu e, cevaplamış olayım şimdiden. Şimdi buradaki ifadeyi de şuradaki F S şunu getirip bunun yanına yazdım. Hemen bir sonraki fonksiyonumuza bakalım. Bu ifadenin Laplace transformunu almamız lazım. Yine parçalı bir fonksiyon. Şimdi bizim Laplace transformumuz sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st çarpı ft dt formatında olması lazım. O zaman biz bunu yine iki parçaya ayıracağız. Öncelikle sınırımız ne? Sıfırdan bire kadar e üzeri eksi st. İlk fonksiyonumuz ne? Çarpı t arkadaşlar.
Sonra e, birden sonsuza kadar da artı diyorsunuz. birden sonsuza kadar da arkadaşlar yine e üzeri eksi st çarpı bu sefer fonksiyon bir olduğu için buraya da bir diyorsunuz. Şimdi bu sorular sınavda gelme ihtimalleri çok yüksek. Çünkü bu ezber yapan öğrenciyi eler. Neden? Çünkü az önceki soruda artık belirli bir pattern yakaladınız. Yani sınavda bunu çat diye yazabilirsiniz ama soru böyle verilirse bunu yapabilmek için Laplace transform'un dönüşümünün ne olduğunu biliyor olmanız lazım. Şimdi tek tek şu ifadeleri hesaplayalım. Şuradaki e üzeri eksi st çarpı t ifadesi. İntegrali neydi arkadaşlar? T var, bir var, sıfır var. E üzeri eksi st, yani yine kısmi integrasyon yapıyorum artık, hızlı hızlı yapıyorum. Bu ifade e üzeri eksi st bölü eksi s. Bu ifade de e üzeri eksi st bölü s kare. Bununla burayı çarparsanız eksi t çarpı e üzeri eksi st bölü s eksi e üzeri eksi st bölü s kareydi. Bu integralimizin sonucu. Şuradaki kısmi integrasyondan hemen kurtuluyorum. Burada arkadaşlar sıfırdan bire kadar, yani sıfırda bir arasındaki değerlere bakacağız. Şimdi önce biri yerleştirirseniz fonksiyonda şu ifade ne olur arkadaşlar? Eksi e üzeri eksi s bölü s olur. Bu ifade ne olur arkadaşlar? Eksi e üzeri eksi s bölü s kare olmuş oldu. Sonra sıfır yazmak için şuradaki ifadelerin ikisini de eksiyle çarpıyorsunuz. Artı artı oldu. Şimdi t gördüğünüz yere sıfır yazarsanız burada ki t yerine sıfır yazarsanız bu ifade gider. Buradaki ifadede yazarsanız t yerine sıfır, burası da artı bir bölü s kare olmuş oldu. Demek ki bizim integralimizin ilk parçası sıfır ile bir arasındaki olan parçasının Laplace dönüşümü buradaki ifadeymiş. Bunu bir yerde tutuyorsunuz. Çünkü daha bir parçamız daha var. Bunu hemen şöyle küçültüp şöyle yukarıya bir yere atıyorsunuz. Şimdi bu ifadenin arkadaşlar e, integralini alacağız. Bu da basit. E üzeri eksi st bölü eksi s sonsuzdan bire kadar arkadaşlar. Bir kere zaten sonsuza giderseniz bu ifade sıfıra gidiyor. Buna artık kaç kere baktık. Bu ifadeyi bir de alt sınırına bakacaksınız. Bunun için önce eksiyle çarpacağız. Şuradaki eksi artı oldu. Şimdi t gördüğünüz yer arkadaşlar bir yazarsanız burası da e üzeri eksi s bölü s olmuş oldu. Şimdi artık ikinci parçayı da bulduğumuza göre Laplace dönüşümümüzün ne olduğunu bulabiliriz. Bu ifadeyi alıp buraya getiriyorsunuz. Zaten farkındaysanız burada e üzeri eksi s bölü s var. Burada eksi e üzeri, şu iki ifade birbirinin aynısı. O kadar çok s diyecektim ki vazgeçtim. E, geriye o zaman bu ifade kalıyor. Bu da bir bölü s kare eksi e üzeri eksi s bölü s kare olmuş oldu. Bu ifadenin de Laplace transformunu bulmuş olduk arkadaşlar. Bunu da buraya getirdim. Şimdi son ifademizin Laplace transformunu alalım arkadaşlar. Yine bu sefer üç parçalı üç parçalı bir fonksiyonumuz var. O zaman bizim Laplace transformumuz da önce sıfırdan bire kadar e üzeri eksi st çarpı ft. Ft bu arada t olduğu için gelip bunu buraya yazıyorum. Çarpı t dt olacak. Ondan sonra Artı diyorum arkadaşlar. birden üçe kadar, çünkü ikinci parçamız bunu gösteriyor. birden üçe kadar e üzeri eksi st çarpı üç eksi t fonksiyonu olacak. Sonra da artı üçten sonsuza kadar arkadaşlar e üzeri eksi st çarpı sıfır olacak. Bu zaten sıfır. O yüzden şuna bakmaya gerek bile yok. Sadece bu iki integrali almanız yeterli. Şimdi az önce e üzeri eksi st çarpı t'nin integralini almıştım. Keşke silmeseydim. Şu an çok pişman oldum. Ee, hafızamdan hatırlamaya çalıştığım kadarıyla eksi t çarpı e üzeri eksi st bölü s olması lazım. Eksi e üzeri eksi st bölü s kare olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki ifadeyi sıfırdan bire göndereceğiz. Şimdi e, bir yazarsanız önce soldaki ifade ne olur? E, eksi e üzeri eksi s bölü s olur. Sağdaki ifade de eksi e üzeri eksi s bölü s kare olur arkadaşlar. Şimdi ilk, alttaki sınıra bakmak için de ikisini de artıyla çarpacağız. sıfır yazarsanız bu ifade gider. Geriye ne kalır? Artı bir bölü, çünkü burada t yerine sıfır yazarsanız yukarısı bir olur. Artı bir bölü s kare oldu. Birinci parçayı bulmuş olduk. Şu ifadeyi de şöyle siliyorum. Bu ifadeyi şöyle yukarıda bir yerde ayırdım. Şimdi buradaki fonksiyonun integralini almamız gerekiyor. Şimdi buradaki fonksiyon integralini nasıl alacağız? Şöyle alacağız arkadaşlar. İki parçaya ayıracağız. Biz bunu şöyle yazabiliriz değil mi? E üzeri eksi s t'yi önce üç ile çarparsanız biz bu integrali birden üçe kadar üç çarpı e üzeri eksi st diye alabiliriz. Bir de eksi, çünkü burada eksi var. Eksi integral birden üçe kadar e üzeri eksi st çarpı t olarak da yazabiliriz. E şimdi buradaki sağdaki ifadenin biz zaten hani artık integralini biliyoruz. Çünkü az önce de aynı integrali aldık. Bu ifadenin integrali nedir arkadaşlar? Bir kere üçten bire kadar t eksi t çarpı e üzeri eksi st bölü s eksi e üzeri eksi st bölü e, buradan da s kare geliyor. Yapmamız gereken şey ne? Burada önce t gördüğünüz yere üç yazacaksınız. Şuradaki ifadede t gördüğümüz yere üç yazacağız. Buradaki ifadede t gördüğümüz yere üç yazacağız. Artık mantığı biliyorsunuz. Bu parçanın integralini hesaplayacağız. Sonra şuradaki parçanın integrali zaten çok kolay. Niye? Çünkü bu üç çarpı e üzeri eksi st bölü e, eksi s'de önce t yerine üç yazacağız. Sonra bir yazacağız. Artık mantığı anladınız. Sadece üç parçalıda da bu yöntemi uyguladığımızı söylemek istedim. Bundan sonrası işlem hamallığı olacak. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Biraz uzun ama Laplace transform'un ne olduğu hakkında önemli bilgiler veren bir videoydu. Şimdi lütfen bir sonraki videomuzla devam edin.